Arkadaşlar bugün evet, burada gördüğünüz gibi buraya yanındayım arkadaşlar. <clears throat> Ben arkadaş olacağım arkadaşlar. Ben olacağım. Arkadaşlar hem bir arkadaş olup onunla konuşacağım hem de sizin arkadaşlar. Bu arada yazarsam yani küsmeyin, tamam mı? Ay, ay. Ne yapacağız? Evet. Bakalım. Hadi bakalım. İsmimi söylerseniz <laughs> yazmayacağım. Yazmayacağım. <laughs> Ne bileyim, yabancıdır ya. O yüzden yazmıyorum. <clears throat> Yemek ister misin? Tamam. Olur. Olur yazamadım. Okey. Okey canım. Alalım şöyle. Nanay. Arkadaşlar bu yüzden sağ olun. Hiç söylemeyin. Bunu söyle. <laughs> Başka video söyle yapacağım arkadaşlar. Tabii eğer 100 like'tan 100 like geçersek. Ah, niye ben bir şey söyleyeyim? Neyse işte arkadaşlar. Eğer bunları nasıl aldığımı <clears throat> ay kız nerede? Kız neredesin? Buraya mı gitti acaba? Kız okuz pokuz gitti lan. Ana! Kız yok oldu. Kız gitti abi. Kızı gördüm hele şükür. Evet canım, geliyorum. Ne ama? <laughs> Küçük bisiklet. Heh. Heh, tamam oldu. Rengi yeşil yaptım çünkü yeşil benim en sevdiğim renktir. Tabii ki hayır. Başka bir renk. Yeşil sevmem. Şu renge bakar mısın? Zombi rengine benziyor. Neden? Hele kızın evi yok. Kız beni <laughs> dolandırdım lan. Dolandırıcı mısın kızım sen? Hani evin yok. Evin nerede? Evin nerede kızım? Nerede? Evin burası mı şimdi canım? Kapı niye açık? Bak, burada banka var. Kasası var. Evet, ne yapmak istiyorsun? Ne yapalım diye yazayım ben. Ne yapalım? Ne yapalım? Yazdım. Kendimle konuştuğum için bir şey yazamıyorum. Konuşunca bir anda yazmak biraz zor. Ay eyvah. Ha, düştüm sandım. Düşeceğim sandım. Burası boşluk sandım. Sandıra sandım. <clears throat> Hoppi. Baya güzel. Evet, baya bir güzel. Bütün animasyonları aldım arkadaşlar. <laughs> Bir de bütün hepsini size göstereceğim size. Oyundan çıkıp şimdi gösteririm. Ama bu değil. Başka bir videoda göstereceğim. <laughs> Bir fikrim gelmedi. <laughs> Fikrim gelmedi. Senin fikrin nasıl gelecek zaten? Fikrin uçup gitti kızım. Fikrin yok senin. Fikrin olamaz. Anladın mı? Olamaz. Tabii tabii, şeytan mısın lan sen? Abi bu ne? Kamera diyor. Sağ ol canım. Evine girerim, hiç sıkıntı yok. Kasayı da hep şöyle. Tamam. Abi yanlış. Yanlış. Yanlış gittim. Yanlış yer. Abi ne gidiyorum ben? Abi abi koş koş abi, ne yapacağım? Ne yapacağım? Kızı çalacağım ben. Kızı çalmayı seviyorum çünkü. Abi nerede? Kasa yok. Heh. Şükür buldum. Kaç kaç kaç, bu banlar bu banlar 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 banlar. Uf kanka kanka kanka, geldim geldim geldim. <laughs> Abi. <laughs> Tamam abi, ne kızıyorsun ya? Kızma sen de. Kız ne yapıyorsun? Oha lan. Senin küfür etmeyeceğim. Sakin. Küfür etmeyi sevmem zaten de. Bu nereden çıktı? Reset. Yine reset. Yine reset. Yine reset. Reset reset dolu reset. Reset dolu reset. Abi ciddi misin? Bu ne şimdi? Bu neden şimdi? Bu neden? Bu neden şimdi? Dur çıkarayım ben bunu. Güzel çıkıp yine geldim. Süper oldu. Evet. <clears throat> Lanet olsun, niye mi anladın beni? Bu arada arkadaşlar. <clears throat> Bakalım. Bunu sor o zaman. Senin Robux'u vardır belki. Senin de mi yok? Sen nasıl aldın lan? Ya merak ettim. O nasıl aldın? Burada koltuğunu nasıl aldıklarını biliyorum. Buradan aldılar. Nasıl ya? Biliyor musun bu burada? Anlaşamadım ha. Oturuyorlar. Al sana bu. Bu kadar abi. Gereksiz yani. Yani alınca bir şey yaramıyor. Ne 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 ne. Kızı terk ettim. <laughs> Terk ettim. Terk ettim bu aralar. Den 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 den.
Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Şimdi babam kızacak o yüzden. Bay bay. İşte bir de bir dakika nerede? Biz görüşmek üzere arkadaşlar. Bir danslar size. Görüşürüz ve daha şey yapayım arkadaşlar. Bunu yazınca arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Beğenmeyi unutmayın. Hepinize bay bay.